Merhaba arkadaşlar. Ben Firuz Erbab. Olimpos Doğa Gezginleri Kuzey Alpler temsilcisi. Ee, bu sefer Alplerden uzaklaştık biraz. Kuzey Denizi'ne geldim. Burası Almanya'nın tam kuzeyi. Sahil şöyle. Güzel. Ee, biraz deniz çekilmiş. Gel git oluyor herhalde burada. Ee, burası tam Hamburg limanına giriş. Ee, Elbe Nehri'nin denize aktığı yer. Karşıda gemiler de geliyor zaten. Şöyle yaklaştırayım. Ee, ben Münih'te oturuyorum. Yaklaşık yirmi iki saat yolculuk yaptım. Hala. yirmi iki saat yolculuk yaptım. Ee, tabii dinlene dinlene şehirleri geze geze. E, trenle geldim buraya. E, böyle gezmek lazım. Oturmak iyi değil. E, gördüklerimi de sizlerle paylaşıyorum. E, amatörce. Hepinize iyi akşamlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay.